Hadi gençler. İyisiniz valla. Atlayın.
Wait, kiddo, wait!
Bekliyoruz, bekliyoruz. Merak etme. Şimdi nereden gideceğiz biz?
So where's the rest of the band, guys?
Yılan...
Niko, where are the boys?
Yılan çiftliği mi?
I don't fucking know, do I? I remember snakes.
Yılan çiftliğinin önünden geçmiştik geçen sefer.
Lots of snakes.
Oo.
It's a snake farm not too far from here. We can go check it out.
You look as pale as a drowned baby, man.
Oh, oh God. I, I think I'm gonna chuck.
Ne olur kusma. Ne olur kusma.
P, what you need is some food down your...
Hayır. Hayır, hayır. Tamam, hemen çiftliğe gidiyoruz. Bak öksürmeye başladı.
Fried egg sarnie with mayonnaise will sort it.
Acaba bir dakika arabayı durdursam.
Oh, oh,
Tam durdum.
And what about a pickled egg?
oh, pull over now.
Çektim.
Shit. Uh, <coughs> Shit. I've got. Uh, oh, oh.
Oo. İyi, en azından arabaya kusmadı.